İzmirTube ekranlarından herkese merhabalar. Ben Şebnem Şengez. İzmir'den haberlerle karşınızdayız. İZSU Genel Müdürlüğü Torbalı'nın kısmi su sıkıntısı yaşanan bazı kırsal yerleşimlerini kesintisiz suya kavuşturmak için harekete geçti. Çakırbeyli ve Bozköy mahallelerinde yeni kuyular açan İZSU, bölgedeki mevcut kuyuların debilerini arttırma ve pompaları yenileme çalışmalarını sürdürüyor. Çalışmalar sona erdiğinde bölgedeki su sıkıntısı tamamen çözüme kavuşacak. İzmir Büyükşehir Belediyesi çevre dostu ulaşım aracı bisikletin kent genelinde kullanımını yaygınlaştırmak amacıyla Bostanlı Rekreasyon Alanı'nda özel bir kiralama alanı oluşturdu. Bisiklet bizden, gezmesi sizden adı verilen uygulama kapsamında her gün sekiz otuz ile yirmi üç otuz saatleri arasında dileyenler bisikletleri ücretsiz olarak kiralayabiliyor. on beş yaş ve üzerindeki kullanıcıların sadece kimlik karşılığında ve beş saatliğine kiraladıkları bisikletlerle Doğal Yaşam Parkı'na kadar uzanan keyifli bir yolculuk sizleri bekliyor. FIBA U on sekiz Avrupa Basketbol Şampiyonası'nın finali Mustafa Kemal Atatürk Karşıyaka Spor Salonu'nda gerçekleşti. Finalde Türkiye, İspanya ile karşı karşıya geldi. altmış sekiz altmış birlik skorla mağlup olan Türkiye, şampiyonayı ikinci sırada tamamladı. Basketbol Federasyonu Başkanı Hidayet Türkoğlu, İzmir Büyükşehir Belediyesi de dahil olmak üzere organizasyona emek veren tüm kurumlara teşekkür etti. Başkan Soyer ise gençleri yalnız bırakmadı ve Avrupa ikincisi olan gençlerimizle iftihar ediyoruz dedi. üç çarpı üç Streetball İzmir yüzüncü Yıl Kupası'nın finalleri on üç on dört Ağustos'ta Cumhuriyet Meydanı'nda yapılacak. Kemalpaşa, Buca, Aliağa, Ödemiş, Menderes, Torbalı ve Urla etapları sona eren organizasyonun finalinde seksen iki takım şampiyonluk için sahaya çıkacak. on üç Ağustos Cumartesi saat on yedide ön elemeler başlayacak. on dört Ağustos Pazar günü ise finaller oynanacak. İzmir'in haberlerini şimdilik noktaladık. Haftaya tekrar İzmirTube ekranlarında olacağız. Hoşçakalın.